Evlatlarım, beni bilenleriniz vardır muhakkak. Ancak bilmeyenleriniz için söyleyeyim. İsmim Halide Edip. Ben bu ülkenin bedbaht bir kızıyım ve bugünün talihsiz fakat aynı derecede kahraman devrinin anasıyım. Bir gün gelip de oğlum veya kızım bana sorduğunda ben neyim diye ona semalardan haykıran bir melek gibi büyük bir tarihe sahip bir Türksün diye cevap vereceğim. Bu ses, bu nida onun ruhunda her zaman büyük fırtınalar koparacaktır. İnancı olmayanın hürriyeti de olamaz.
Ben Nezahat Onbaşı. Babam Albay Hafız Bey Gediz Cephesi'nde 70. Alayın komutanıydı. Annem erken yaşta vefat etmişti. 9 yaşımdan itibaren hayatım cephede geçti. Gediz cephesinde savaş kötüye gitmekteydi. 600 kişilik bir alay çekilmeyi düşünüldüğünde alayın önünü keserek "Ben babamın yanına ölmeye gidiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz?" diye bağırdım. Erler bunun üzerine cepheye döndüler ve birlikte savaştık. Gediz cephesinde geri aldık. Bu savaştan sonra bana 15 rütbesini verdiler. Rütbeyi kazandığımda 12 yaşımdaydım. Çanakkale Zaferi tarihin akışını değiştiren, bağımsızlığı uğruna canını vermekten çekinmeyen Türk milletinin kahramanlık destanıdır. 105. yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ben Şükrü Yiğit Onbaşı. Mekanizması bozulan topun mermisini sırtıma alarak namluya sürdüm. Ateşlediğim topla İngiliz zırhını vurarak savaşın seyrini değiştirdim. Çanakkale geçilmez.
Benim adım Safiye Hüseyin Elbi. İngiltere'de deniz ateşeliği yapan Ahmet Paşa'nın kızıyım. Avrupa'da eğitim almış ilk hemşirelerdenim. Reşit Paşa vapurunu hastaneye dönüştürdük. Çanakkale açıklarında demirlediğimiz vapurda yaralılara gönüllü yardımcı oldum. Balkan Savaşları'nda da bulundum. Ben Çanakkale Savaşı'nın kadın kahramanlarındanım.
Ben Bigalı Mehmet Çavuş, 27. Piyade Alayı, 3. Taburu, 10. Bölük Çavuşuyum. Çanakkale Savaşı'nda bir gün manganla nöbetteydim. Düşman gemileri sahile şiddetli bir bombardıman ettikten sonra çıkarma yapmaya başladılar. Bu sırada gizlendiğimiz yerden çıkarak yere yattık ve düşmana ateşe başladık. Düşman da yere yatarak bize ateş ediyordu. Birbirimize çok yakındık. Bir ara tüfeğimin mekanizması işlemez oldu. Hırsımdan tüfeğimi attım. Bunu gören bir düşman neferi de ayağa kalkarak bana ateş etmeye başladı. Hemen istihkam küreğini çekerek üzerine atıldım. Kaç kişiye vurduğumu hatırlamıyorum. Gözümü açtığım zaman kendimi sıhhiye çadırında buldum.